Alkışlar Gülenaz için geliyor. Çok sağ olun. Bu arada çekilişimizde hediyesini almayanlara ben numarayı tekrar edeceğim. 223 numara altın çıkmıştı. Muhtarımız da herhalde değil mi? Yastık 169 numara, Alez 236 numara, havlu 203 numara.
Evet arkadaşlar gelsin.
Evet, şimdi çok kıymetli bir sanatçımız daha var. Final yapacağız. Sonrasında ben veda için başkanımızı da çağıracağım. Valla Neşet Ertaş'ın bir türküsü var. Ama Türkiye'de en iyi yorumlayanlardan bir tanesi. Çünkü YouTube'da 80 milyon izlenme rekoru kırdı. Birazdan dinleyeceksiniz, ne demek istediğimi de anlayacaksınız. İnşallah o türküyü de okur değil mi? Okuyacak diye düşünüyorum yani. Kendisi misafirimiz. Güzel bir şekilde ağırlayalım. Şöyle güzel, coşkulu bir alkışlarla davet etmek istiyorum. Islık çalmayı bilenler de çalsınlar. Bize yakışan Erbaalı'ya yakışır bir şekilde davet edelim. Bak biraz daha özenle davet ediyorum. Misafir olduğu için. Alkışlar Ferhat Özçelik için geliyor.
Yapacak bir şey yok. Gelişene geleceğiz.
Hazır mıyız?
Niye çatsın kaşlarını, bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çatsın kaşlarını, bilmiyorum yar suçlarımı. Ölür isem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, oh. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ölür isem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli.
oh. Ölür isem mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, oh. Bir garibim düştüm dile, gerçeklerde olmaz ile. Bir garibim düştüm dile, gerçeklerde olmaz ile. Zalimler elinden bile alma gayrı, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, oh. Zalimler elinden bile alma gayrı, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, oh. Zalimler elinden bile alma gayrı, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, oh. Zalimler elinden bile alma gayrı, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, alma leyli leyli, oh.
Harikasınız, harikasınız. En